Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekeceğiz.
Bu normal resmi güneş mi? Yok, normal değil. Resmi güneşi biraz.
Edgar'ı yani bin kupa yapmaya çalışacağım. O yüzden tek kişilik hesaplaşma oynayacağız.
Arkadaşlar bir türlü uzun video çekemiyorum.
Aynen.
Neresi geliyorlar anlamıyorum ki.
Evet.
Allah'ım sen sana
Çok güçlüler çıkacak arkadaşlar. Çünkü kendimi çok geliştirdim. Dediğim gibi gördüyseniz
fakir param fakir oldum fakir arkadaşlar ya. Arkadaşlar görüyorsunuz fakir oldum.
burada bir rozet şampiyonları falan var Avrupa. Mesela şu Sam.
Şampiyonlar yok. Arkadaşlar İnşallah alırım
Ne yapacağız şimdi biz?
bunu. Çünkü
Çarşak Esela arkadaşlar.
yaşamıyorum arkadaşlar. İnşallah alırım.
Aha kit geldi. Ne yapacağız?
Peki ne?
Arkadaşlar
Videomu çekelim.
ee, bu Brawl Stars videosunda sizin like'ınızdan çok şey beklerim diyecekken olmadı ya. Hayır. Yapamadık. dokuz yüz altmış kupaydım.
Başaramadık abi.
dokuz yüz altmış kupadan düştüm arkadaşlar.
Neyi başaramadık?
O yüzden bin kupa yapmaya karar verdim. Yine çok güçlü karakterler var. Mesela şu Kaze gibi. Çok fena birine benziyor. Ve çok fena da. Bütün maçlarımda karşıma çıkıyor nedense ya. Mesela şu Oli. Ya.
Bir daha bir daha. Neydi lan bu? Buradan daha yakın gelin.
Abi Tara'ya bak ya.
Arkadaşlar neyse.
Arkadaşlar. Tara çok fena ya. Ne yapacağız? Alamıyorum böyle. Bu arada yeni bir konu. Artık size
Ölün artık ölün ölün.
çekiliş yapacağım.
Dört, dört takım kaldı.
Bu hesap
Ölün lan. Ölün lan.
yüz bin like'a ulaşırsak çekilişi yapacağım. Bekliyorum.
Kalk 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 kalk. Raş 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 raş.
Abla.
Raş raş raş.
Yağmur abla var.
Hele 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 hele.
Evet arkadaşlar, başladı. Yine çok güçlüleri attı tabii ki de.
Oğlum bana sen Poco seni vururum Poco. Poco seni vururum.
Gördüğünüz gibi şu Spike fena, Crow fena.
Poco seni vurayım ben, tamam mı? Ya Poco.
İki efsanevi karakterin arasında sıkıştım.
Gel gel, herkes davet ediyor. Herkes
Şimdi ne yapacağım ben?
Gel buraya. Hele hele hele, gel buraya. Ha, tamam adam ol.
Evet. Uçamam.
Oo.
Uçamam. Uçamam. Çok fena vuruyor.
Arkadaşlar ben insanlar gerizekalı bana vuruyorlar.
Çok fena vuruyor.
Masanın üstünü topla.
Aa!
Masanın üstünü topla. Düzenle, getir şuraya koy. O köşeye koy.
Ben mi?
O masa darma duman.
Ne?
Köpek objenin ortada.
Hangi masa?
Beyaz ya anneciğim, bu böyle olur.
Ratatata yapamadık arkadaşlar. Ratatata yapamadık ya. Hayır ya, olmaz öyle, olmaz öyle ama olmaz öyle. Olmaz öyle. Ratatata yapmama izin verseydiniz bari. Ratatata yapmama izin vereydi, vermedi. Bir küçük Osmancık yani ya. Bir küçük Osmancık. Ratatata. Senin gibi emzin bakacı. Ben bağları. Ne oldu lan? He? He? Ne oldu? Mal oldun mu? He? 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 Koydun mu? Geliyorum geliyorum. Bir şey demiyorum. Arkadaşlar video bu kadardı. Videoyu